Bizi niye çağırdınız?
Yoksa şapalatlar yine dünyaya mı saldırıyor?
Hayır hayır, öyle bir şey değil.
Peki ya nedir bu kadar acil ve önemli olan şey?
Şapalatlarla anlaşma yapıyoruz.
Ha? <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Şaka yapmıyoruz.
Ama nasıl olur?
Pembe gezegen yöneticileri Şapalat Konseyi Başkanı'yla görüştü. Bu anlamsız mücadeleye bir son vermeye karar verdiler.
Şapalatlar öylece kabul mü etti yani?
Tabii bazı şartları oldu.
Ne gibi şartlar?
İşte dünyanın meyvelerinden, sebzelerinden, lezzetli içeceklerinden istediler.
<sighs> Kolaymış. Verelim istedikleri her şeyi, bitsin gitsin.
İstekleri bu kadar mı yani?
Bir de Yeşil Vadi'deki kristali istediler.
Kolaymış. Gidelim Yeşil Vadi'ye, alalım kristali. De ne kristali?
Peki bu bahsettikleri yeşil vadi nerede?
Dünyanın merkezinde.
Ha? Yok artık.
Yol burada başlıyor.
Aa, size verdiğim haritayı sakın kaybetmeyin.
Merak etme Mani.
Sizi yalnız bırakmayı istemezdim. Ama şapalatların istediklerini göndermem gerekiyor.
Ben de burada sizi bekleyeceğim.
Bence biz hallederiz. Öyle değil mi Neşe?
Evet, siz bizi merak etmeyin.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Hadi gidip şu kristali alalım.
Anlaşılan macera bizi bekliyor.
Aa, gittiler.
Bu merdivenler yukarı mı çıkıyor?
Öyle görünüyor.
Dünyanın merkezinin aşağıda olması gerekmez mi?
Ben de öyle tahmin ediyordum ama değilmiş. Haritada sadece merdivenler işareti var. Aşağı mı yukarı mı belli değil.
Hadi çıkalım o zaman. Çık çık bitmiyor.
Bu merdivenin sonu yok sanki. Ha? <gasps> Ah, olamaz. Bu mümkün değil.
Hala aynı yerdeyiz.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun güçlü?
Merdivenler aşağı iniyor.
İlerleyebilmek için ayağımızı yere basmamız gerekiyormuş. Çok da fazla değilmiş merdivenler.
Merdivenlerden sonra ne vardı haritada?
Bir dağın tepesi.
Bu dağ bayağı yüksekmiş.
Hala aynı yerdesin Güçlü.
Niye böyle oluyor?
Bence burada pembe gezegen teknolojisi çalışmıyor. Sıradan bir dünyalı ne yaparsa biz de onu yapacağız.
Benim için hiç sorun değil. Kolayca inebilirim.
Hı? Daha o kadar da yüksek değilmiş.
Burada hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Yerin derinliklerinde yemyeşil çimler. Burası gerçekten çok ilginç bir yer.
Sarsılıyorum. Sıkı tutun.
Güçlü.
Bu da haritada var mıydı?
Hayır.
Oo. Hmm.
Aa!
Aa. Siz de kimsiniz?
Ben Neşe. Bu da arkadaşım Güçlü.
Hmm. Oo. Neşe. Güçlü.
Peki sizin isminiz nedir?
Ben Vadyan. Ama bana Yeşil Vadyan derler.
Öyle mi? Burada başkaları da mı var?
Oo. Evet.
Onlar da böyle sizin gibi büyük mü?
Büyük mü?
Hani siz böyle kocamansınız ya.
Ha ha ha! Ben miyim kocaman?
Evet.
Hmm. Bu nereden baktığınıza bağlı.
Bir sandal. Ama nereye gidiyor bu sandal?
Aradığınız yere.
Ha? Küçücük.
Ne olur bana haritada buranın olduğunu söyle.
Hayır.
Anlaşmayı artık imzalayabiliriz. İstediğiniz tüm meyve, sebze ve içecekleri getirdik. Kristali de getireceğiz. Ama siz de biliyorsunuz hepsi bir anda olmuyor.
Öf, anladım. Tamam. Kristal yoksa anlaşma da yok. Umarım Neşe ve Güçlü başarır. Yoksa bu anlaşma olmayacak.
Ne güzel bir yer.
Vadi burada olmalı. Neşe bak, Yeşil Vadi orada.
Sonunda vardık. Hemen gidelim. Ne oluyor?
Kumun içine giriyoruz.
Hareket etme Güçlü. Hareket ettikçe daha çok batıyoruz.
Peki ne yapacağız?
Eğer halatı kayalıklara atarsak buradan kurtulabiliriz. Tüh, kaçırdım.
Başardın.
Çok zor.
Yapabilirsin Neşe. Başardın.
Güçlü, kımıldama. Sana ipi atıyorum.
Çabuk ol Neşe.
Yakala.
Tuttum. Geliyorum.
Hadi vadiye gidelim.
Yemyeşil bir yer.
Demek bu yüzden Yeşil Vadi diyorlarmış.
İşte kristali aldım.
Hı? Güçlü, buradan hemen gitsek iyi olur.
Koş Neşe. Sandala koş.
Geliyorum.
Hemen gidelim buradan.
Aa, nerede kaldı bunlar? Ha? Sonunda geldiniz. Başardınız.
Evet.
Kristali aldınız mı?
İşte burada.
Hemen Mini'ye haber veriyorum.
Şapalat Konseyi Başkanı. İstediğiniz kristali aldık. Eğer anlaşmayı imzalarsanız hemen getireceğiz. Peki, o zaman kristali almak için birlikte dünyaya gidelim.
Ha, işte geliyorlar.
Artık anlaşmayı imzalayabilir miyiz?
Sonunda başardık.
Kolay olacağını söylemiştim.
Yaşa abla, sonunda bizi şapalatlardan kurtardın.
Evet ama Mini ile Mani ve güçlü olmasaydı başaramazdım.
<laughs> Dünyanın merkezine kadar gittiniz Neşe. Çok zor bir yolculuktu.
Evet, harika bir iş çıkardınız.
<laughs> Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar.
Ben de hepinizi kutluyorum. Bu anlaşma gerçekten büyük bir başarı.
Sen de gel Yumak. <laughs>